Gebze e, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Hikmet Tatoğlu ile beraberiz. Hoş geldiniz Hikmet Bey. Evet, yine bir
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, yani bizim amacımız zaten spor gençlere en kolay ulaşmanın yolu. Bizim amacımız zaten sporu ne alanda olsun, kim yaparsa yapsın gençlerimizle, yaşlılarımızla, çocuklarımızla buluşturmak. Bu turnuvada açılışında da bulunmuştuk. Şener Bey spor adına güzel şeyler yapıyor, sponsorluklar da yapıyor. O açıdan Şener Bey'i tebrik ediyorum. Ee, güzel müsabakalar oldu, centilmence müsabakalar oldu. Kazanan ya da e, hem kazanan hem de katılan tüm takımları tebrik ediyorum ben. Kesinlikle bizim şu anda en çok ihtiyacımız olan bu. Yani şu anda gençlerimiz ya da bizler de öyle sanal alemde yaşıyoruz. Her şeyimiz sanal. Tabletlerle, bilgisayarlarla birlikte yapıyoruz. Onun için gerçek arkadaşlıklar, gerçek dostluklar, e, gerçekten sahaya inmenin en önemli şeyi spor. Bu da bu açıdan da kim ne yaparsa yapsın spor adına destek vermeye çalışıyoruz. Ee, yapan Şener Bey'i de bu konuda kutluyorum. Teşekkür ediyorum ona. Gebze adına, Darıca ve Çayırova adına.
Ee, şimdi de dünya şampiyonumuz, gururumuz Serkan Yağcı ile beraberiz. Sizin görüşlerinizi alalım.
Evet, merhabalar herkese. Ee, öncelikle bölgemizde böyle güzel organizasyonlar yaptığı için Şener Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Öncülüğünü yapıyor böyle işlerin. Ee, bizim için çok değerli biliyorsunuz. Ben de Dünya Avrupa Şampiyonu milli sporcuyum ve hayatım boyunca sporun içerisindeydim. Ee, böyle organizasyonlarda gerçekten çok mutlu hissediyorum kendimi. Hani e, halkın da katıldığı içinde olduğu organizasyonlarda. Ee, tebrik ediyorum kendisini. Çok sağ olsun. Yani şu anda çok nezih güzel bir ortam var. Ee, herkesi buraya bekliyoruz. Gelsinler. Artık bize, bu yıl biz de bir takım çıkarmak istedik. Şener Bey istemişti bizden spor köyü olarak bir takım çıkartalım ama maalesef takımımızı çıkartamadık. Ee, ama seneye e, söz güçlü bir takım olarak bize katılmak istiyoruz.
Ee, siz de futbola da ilgilisiniz aynı zamanda.
Evet evet aynı zamanda sporda. Ee, şöyle aslında bizim bölgede yaklaşık on beş bin tanesi, on beş bin tane üyesi olan bir spor kulübümüz var aynı zamanda. Ee, gerçekten güçlü bir e, ekibiz. Ee, önümüzdeki yıl içerisinde gerçekten sağlam bir takım çıkartıp e, şampiyonluğu oynamayı düşünüyorum. Hem e, bu şampiyonluğa renk katmayı istiyoruz doğrusu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, ma- maçın hakemi eski e, milli hakemlerimizden Mutlu hocamız. Öncelikle Gebze'ye hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Turnuva güzel bir organizasyon. Ee, sağ olsun Muharrem Kırbaş hocamız beni aradı, davet etti. Şener G'ye ya sponsorluğunda yapılan bu turnuvaya ben de katılayım, bir katkım olsun istedim. Ee, söylediğinde iş ya düşünme, tereddüt etmeden atladık geldik. Centilmence müsabakalar olur. Ee, inşallah her şey e, yapılan amacına ulaşır. Ee, ve bu kadar söyleyeceğimiz bu.
Futboldan kopmadınız. Dışarıdan da destek vermeye devam ediyorsunuz bu tür.
Futbol benim için bir tutku. Futbol güzel oyun. Biz insanlar kirletiyoruz futbolu. Ya bizler olmasa zaten doğayı, hayvanları, çocukları, kadınları biz kirletiyoruz. Yani biz biraz daha örnek olmalıyız. Spora yönlendirmeliyiz. Ee, verdiğimiz eğitimin kültürünü de öğretmeliyiz ki insanlarımıza. Ee, çevremize duyarlı olalım, hayvanları sevelim, çocuklarımızı sevelim, kadınlarımıza saygı duyalım. Onlar olmasa biz olamayız zaten. Ya futbola da tabii sevdamız var. Neden? Kendim bildim bileli futbol oynuyorum. Futbolun içindeydim. yirmi sene futbol oynadım. Ya on iki sene hakemlik yaptım. Sonra Marmaris iki tane kulübüm var. Genç çocukları yetiştirmeye çalışıyoruz. Çocuk ticareti yapanların karşısında olmaya çalışıyoruz. Ya elimizden geldiği kadar her yere, her şehre, davet edildiğim her yere e, gitmeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Amatör Spor Kulüpleri Kocaeli Başkanı Murat Aydın'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Siz de iyisiniz.
Yine bir geleneksel turnuvadayız.
Evet, yani gerçekten spor camiası e, bu akşam burada. Normal ligler devam ediyor ama buranın havası, buranın atmosferi çok önemli. E, Şener Gayrimenkul'ün bu ikincisini yapmış olduğu ama organizasyon yapısı olarak gerçekten büyük bir çalışma. Ben tebrik ediyorum kendilerini. Sizin de özel ilgi göstermeniz, bu kadar ilgiyle bu işi takip ettiğinizden dolayı tebrik ediyorum. İnşallah bu akşamki sonuç da kazası belası bitmiş olur.
Böyle beraberiz. Hoş geldiniz. Ee, yine kıran kırana bir e, maçların ardından finale geldik.
Hoş bulduk. Evet. Evet.
Ee, yine her zamanki gibi bir yoğun bir ilgi var. E, yoğun ilginde e, milli futbolcularımız, milli hakemlerimiz burada.
Evet.
Çok güzel insanları topluyorsunuz. E, bu açıdan sizi Batı Yakası olarak gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşlerinizi alayım.
Şimdi e, aslına bakarsanız katılacak ünlülerimizin sayısı çok daha fazla olabilirdi. Olacaktı da. Fakat liglerin devam ediyor olması e, hem hakemlerimizi hem eski futbolcularımızı e, yeni, yenilerini getiremiyorsunuz zaten ligler devam ettiği için ama eskileri de yorumculuk yapıyor veya e, teknik direktörlük yapıyor. E, görevleri var. O yüzden getiremiyoruz. Yazın yapacağımız turnuvada inşallah çok daha fazlasını getireceğiz. Çünkü Gebze daha fazlasını hak ediyor. Her turnuvamız bir öncekinden inşallah daha iyi olacak.
Seneye daha büyük organizasyon bekliyor demek ki.
Tabii tabii yani e, kafamızda birçok planımız var. İnşallah hayata geçireceğiz onları da.
Onun röportajını yapıyorum. Tamam, tamam. Var mı? Tamam. Ben alo derim sana.
Sizi aramızda görmekten çok mutluyuz.
Hoş bulduk.
Gebze Ticaret Odası
Ben de öyle, ben de öyle.
Görüşlerinizi alabilirim.
Meclis Üyemiz Avşar Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kadir Avşar aramızdalar.
Mut, mutluyuz ki geliyoruz. Mutlu olmazsak gelmeyiz. Çok güzel bir program.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Emeği geçen herkese teşekkür edelim. Özellikle Şener ve eşi Oya'ya büyük e, işler başarıyorlar. Böyle bir yerde bu insanları toplamak öyle kolay değil. Hami'yi de getirdim. Sağ olsun beni kırmadı. Ben geldim. Buradayız. Bu çocuklara örnek olmak için buradayız. Onlara destek olmak için buradayız. Onları kucaklamak için mutlu buradayız. Onları mutlu etmek için buradayız. Ne istiyorlarsa biz çocuklarımız için her şeyi yapmaya hazırız.
Desteğiniz devam ediyor.
Her zaman devam ediyor, edecektir de, kimsenin şüphesi olmasın. Ben burada olmaktan, halkın içinde olmaktan, halkla kucaklaşmaktan, halkla aynı havayı teneffüs etmekten çok memnuniyet duyuyorum.
Efendim, açılış konuşmalarını yapmak üzere
Ne mutlu bana. İyi ki, iyi ki gelmişim. İyi ki buradayım. Halkımla kucaklaşıyorum.
Gelecek Partisi Kocaeli İl Başkanı Sayın Serhat Çakır aramızdalar.
İnsanlarla kucaklaşıyorum. Bundan güzel bir şey var mı? Eve ki eve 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 ki eve kilitlenip evde oturmaktansa burada sosyal olmak, bu çocukları, bu insanları, bu hanımefendileri, bu beyefendileri mutlu etmek en güzel şey.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Artık bu yaştan sonra biz böyle sorumluluklar, projeler almalıyız. Bu projelerde her zaman olmalıyız.
Genel Merkezi Gebze'de bulunan Marmara Girişimci İş Adamları Derneği Genel Başkanı Gebze Darıca Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Sayın Tuncer Saltaş ve BAGİAD Genel Başkan Adayı Erhan Akbaş aramızdalar.
Doğrusu da bu. İyi ki varsınız, iyi ki varlar. Ben çok mutluyum. Sayın sevgili Fatih kardeşime de teşekkür ediyorum. Onun desteği önemli. Ee, Şener Bey çok vefakarlık yaptı, fedakarlık.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Oya Hanım öyle. Onlar çok güzel bir aile. O aile, aileyle de tanışmaktan çok mutluyum.
Spor kazanır, kardeşlik kazanır.
Türk, Türk futbolumuzun, milli takımımızın, Trabzonspor'un unutulmaz futbolcularından Hami Mandıralı sizi Gebze'de görmekten mutluluk duyduk.
Tekrar sizlere hoş geldiniz diyorum. Mikrofonu da İrfan Bey size teslim ediyorum. İrfan Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yani böyle bir geleneksel futbol turnuvasına destek ver, verdiniz.
Ön, öncelikle e, Şener Bey'e çok teşekkür ediyorum. Geleneksel bir turnuva ve bugün çok kıymetli bir gün. on sekiz Mart Çanakkale'nin kurtuluşu.
Ee, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, ülkemiz e, onların sayesinde e, çok güzel günler ve çok güzel e, işlere imza atıyor. Bugün de burada çok önemli bir turnuva var, geleneksel. Ona geldik. Biz de burada olmaktan son derece mutluyuz. İnşallah keyif alacağız, öyle evimize döneceğiz.
Yani futbola desteğiniz nerede olursa olsun devam ediyor.
Futbol bizim içimize işlemiş. Futbol olmasa biz yokuz. Futbol varsa biz varız. Çünkü bizim işimiz bu. Sevdiğimiz iş bu, yaptığımız iş bu. Bundan ailemizi geçindirdik, bundan para kazandık. Bunun sayesinde tanındık, sevildik. Biz de sevgilere, sevgiye, saygıya karşılık olarak buraya iştirak etmeye çalışıyoruz. Hep devam edecek.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Ya bu ilgiyi zaten bekliyorduk. Ee, Çok güzel bir ambiyans var. Turnuvamızın artık bugün inşallah e, final maçıyla turnuvamızı taçlandıracağız. Gelen misafirlerimizin tamamına teşekkür ediyoruz. Ee, Zaten vatandaşa dokununca, gençlere dokununca, güzel işler yapınca doğal olarak bu kalabalık, bu ambiyans, bu ilgi oluyor. Biz de işin doğrusu çok şaşırmadık. Ben gelen tüm dostlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir turnuvanın artık bugün finalini yapacağız. Güzel de bir maç olacak inşallah diyorum. Sizlere de sesimizi duyurma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Var olasınız.
Ee, yine muhteşem bir organizasyon, muhteşem bir kalabalık. Seçkin davetliler, seçkin konuklar.
Katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet, çok güzel bir organizasyon. Ee, eşim elinden geldiğinin en iyisini yapmaya çalıştı. Umarım başarabilmişizdir.
Çok büyük ilgi var. Ee, çocuklar burada, kadınlar burada, genç kızlarımız burada.
Evet, eskiden futbol sadece erkeklere hitap ediyordu ama artık günümüzde kadınlar, çocuklar da ilgileniyor. Biz ailece de futbolu severiz. Özellikle e, Trabzonsporluyum ve maçlara sık sık gideriz. Yani futbol herkese hitap eden bir oyun artık. Öyle düşünüyorum. Eğer bunu başarabildiysek ne mutlu bize.
Gördüğünüz üzere top kale.
Yazın. Top veya kale. Top.
Top kale.
Top. Top. Yazın.
Siz kazandınız topu veya kaleyi.
Tamam. Kale burada hocam. Top arkadaşlar.
Tamam, siz de top sizlerde. Şimdi arkadaşlar ben e, biraz önce de söyledim size de arkadaşlarınıza söylemişsinizdir.
Yazın.
E, Kahramanmaraş'tan geliyorum. Çok kaybım var. Sizleri ve Muharrem'i kıramadım. Geldim. Can kaybımız, mal kaybımız aşırı. Daha cenazesini bulamadığımız yeğenim var, kız yeğenimiz. E, lütfen saygılı olalım. E, zora sokmayın beni. Maçı tamamlayalım, gidelim.
Tamam tamam tamam.
Başarılar diliyorum.
Hocam başarılar.
Kaptanım.
Hala.
Basın mensubu arkadaşlarımızı alıyoruz içeri.
Hocam başlayalım. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Buyurun. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi.
Akbaş haydi Akbaş. Haydi hocam başlayalım hocam. Haydi Cafer, haydi oğlum, haydi. Haydi Hakan. Haydi Emre.